Burayı T yedi sürdü biraz önce. Büyük bir pullukla. Onun yerini bayağı bir zorlayacağız yani bunu biz. Bakın nasıl tezekler çıkıyor. Oo, önü kalktı ya.
Kalktı.
Oo. Yine sert bir noktaya geldik oğlum. İn- İnanılmaz ya. Bu sert toprağı sürüyorsa bu traktör, bu bunu becerebiliyorsa her şeyi becerir. Bakın önü kalktı. Önü kalktı. Ve kendi kaçırmıyorum ha. Uğraşıyorum yani. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. T beş yüz kırkı bir deneyelim sizle beraber. Yeni tasarım, yeni model. Bunun incelemesini yaptım. Kanalımda var. Ee, tasarım çok hoşuma gitmişti. Ve bunlar şimdi bir test yapmak istiyorum. Burası şu anda e, Türk Traktör Akademi kampındayız. Arkasında Türk Traktör'ün tam beşli pulluğu var. Büyük tip. Burası da Akdeniz Üniversitesi'nin e, o sert yapıda bir e, tarlası. Bu traktörü burada denemek istiyoruz. Hadi bakalım gel. Sami sen de gel. Yeni, çok yeni bir traktör. Şanzıman sistemi farklı tabii ki. Bismillah. Efendim indirelim. Evet. Arkadaşlar bundan şanzıman apayrı bir sistem var bunlarda. Çok farklı. Kaldırma hızı nasıl? Güzel. Şimdi şuraya fren biraz e, istediğim gibi değil gibi sanki. Bakalım bir onda denemesini yapacağız. Şöyle bir sıraya girelim. Direksiyon turu çok güzel. E, shuttle arkadaşlar böyle şöyle ileri çektiğimde geri ortaya geliyor ve ben konumunu anlayamıyorum. Göstergeye baktım anlıyorum. Dokunduğunuzda parka geçiyor. Şuraya dokunduğunuzda. Geri çekiyorsunuz yine boş konumuna geliyor. Şu anda ileride. İndiriyoruz. Evet. Hassasiyet en azda şu anda. Sıraya giriyoruz. Şimdi hassasiyeti biraz arttıralım. Yaylı bir pulluk var. Evet, hassasiyeti biraz daha verelim. Evet, şimdi ulaşabildik. Ee, koltuk dönme olayı bunda, evet koltuk dönüyor burada arkadaşlar. Yaylı bir pulluk, şuraya sıraya girelim arkadaşlar. Bayağı bir sert yapıda ya, inanılmaz. Şimdi bunu biraz daha şuraya önünü kaldırıyor ya. Zarar vermese bir yere de. Çok çok zor yapıda ya.
Niye zarar vermesin?
Altında bir tane şey var bir tane.
Şuraya yapalım. Evet. Çok büyük bir tezek var. Evet. Tezeği kurtaralım. Burayı T yedi sürdü biraz önce. Büyük bir pullukla. Onun yerini bayağı bir zorlayacağız yani bunu biz.
Geri geri gideversin.
Gideceğiz. Şimdi bunu kaldıralım. Kaldırma hızı güzel. Güzel. Kaldırma hızı güzel. Şimdi şurada çok büyük bir tezek var. O tezeği evet şöyle yapalım. Oraya almayalım gerekirse. Çok sert yani. İnanılmaz bir sertlik var burada. Evet. Biraz hassasiyetini düşürelim. Bakın nasıl tezekler çıkıyor. Bayağı bir sert yapıda. Biraz hassasiyetini düşürüyorum ama batmasını istiyorum. Bir yandan da zorlanıyor traktör. Ee, şu anda bin dört yüz devirde sürüyorum. Burayı e, T yediler sürmüş. Burayı T yediler sürmüş. Hassasiyeti biraz yükseltiyorum. İnanın o kadar zor bir ortamdı ki burası. Anlatamam, taş gibi. Buradan çıktığımızda diğer tarafa geçelim. Sen orada daha yumuşak. Evet, T yedinin sürdüğü yeri geçiyor. Şu anda T yedi geçti buradan. üç yüz beygirlik. Oo, inanılmaz. İnanılmaz. Ve bundan söküyor bu traktör. Ve önünü de attırıyor. bin beş yüz devir. İçine fazla devir. White. Bu sert. Şuna bakın ya. Nasıl sürüyor? Yok. Bir düşürelim. Hızı. Biraz daha düşürelim. Yoksa bu delirecek yani traktör. Evet, şimdi daha iyi oldu. Değil mi? Zorlamaması için. Ara, hızları böyle arttırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi dönüşte ben arttıracağım onu. Deneyeceğim. Şu sert noktadan bir kurtulalım. Bir kadem arttıralım. Şu biraz daha hassasiyet verelim.
Evet, askıda kalma oluyor biraz. Ee, çok büyük tezeklerle uğraşıyor. Şuna bakın çıkan tezeklere. Yayla pulluk var arkada. Biraz hassasiyeti düşürelim.
Evet, bakma.
Batmadı. Ve şu anda bayağı bir düştü. yedinci yedide yedi santime kadar. yediye kadar düşürdüm. Bunlar da şöyle e, kademe düştükçe hassasiyeti artıyor. Daha sığlaşıyor. E, sayı yükseldikçe hassasiyeti daha derine iniyor, azalıyor. Tam tersi. Ve T yedinin sürdüğü yeri sürüyor şu anda arkadaşlar. Onu rahatla söyleyebilirim. Yeni seri bunlar da güzelmiş. Şöyle biraz arttıralım hassasiyeti. Şuradan da e, şöyle elinizi kaldırmadan buradan kaldırabiliyorsunuz kolu. Bakın şöyle dokunuyorum. Evet. Hidrolik kalktı. Direksiyon turu güzel. Ya bayağı bir zorladık değil mi?
Evet.
Orası T yedinin mahvetmiş orayı ya. Şimdi şuraya gelelim. İndirelim. İniş hızını tabi ayarlayabiliyorsunuz. Sorun yok. Yani bu, taraf, bu taraf biraz daha iyi. İyi, güzel. Şimdi hassasiyetini biraz şöyle dörtleri çıkartalım. Yükselsin. Çok derin işliyor şu anda. Tezekler var. Tezeklerde bazen patinaja geçiyor. Şimdi hızını arttıracağım. Zaten şu anda hızı artmış durumda. Ne kadar gidiyoruz? E, saatte dört nokta yedi kilometre hızla gidiyoruz. Diğer traktörde üç nokta yedi ile gidiyorduk Sami. Bunda dört nokta yediye çıktık. O yüzlük S vardı ya. Şimdi arttıralım bir. Bayılıyor. Ama topladı. Evet. Topladı. Düşürelim bir kademe. Daha rahat olsun. Bir kademe daha düşürelim. İyi. Güzel. En ağır şeysi konum bu.
Oo, önü kalktı ya. Biraz hassasiyeti. Şöyle yapalım. Evet, önü kalktı. Oo. Yine sert bir noktaya geldik oğlum. Yine inanılmaz ya. Bu sert toprağı sürüyorsa bu traktör, bu bunu becerebiliyorsa her şeyi becerir. Bakın önü kalktı. Önü kalktı. Ve kendi kaçırmıyorum ha. Uğraşıyorum yani. Yer, kendi kaçırmıyorum yani. En ağır kademesini aldım şu anda. Evet. Evet. Hassasiyeti biraz daha düşürelim. Şu anda yumuşak bir toprağa geldik. Biraz traktörü bağıttırıyoruz. iki bin devirlere yükselttik Sami. Hızı arttıralım. Hassasiyeti düşürelim. Batmıyor şu anda. Evet. Battı. Gerçekten etkileyici. Hızını arttırıyorum. Toprak altında arttırıyorum hızını bu arada. Onu söyleyeyim. Biraz daha hassasiyet düşürelim. Yok, çekemiyor. Şöyle yükseltelim. Ya gömüldü ya. Pulluk görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gömüldü yani pulluk. Kullanım güzel. İçin ferahlı, serinliği değil mi?
Evet.
Kliması güzel. Ekran burada. Ee, o, bu ekipmanlara burada rahatla ulaşabiliyoruz. Şurada kuyruk mili vitesleri falan. Bunlara ulaşabiliyoruz. Hassasiyeti burada. Burada ara kademelerden burada istediğinizde hızlandırabiliyoruz. Daha da hızlanıyor mu? Evet. Hızlandı. Gerek yok. Yavaşlatıp bitti. Ve şuradan kaldırabiliyoruz. Şuradan bastığımızda evet. Şöyle rahatlıkla şuraya bir yere yapalım. Bu traktör testten geçti. Direksiyon turu da çok hoşuma gitti. T R altıda bu turu yok ya.
Fren denemesi yaptık mı buna?
Yapmadım.
Bir fren denemesi yapmak istiyorum bunu. Şuradan geçelim. En hızlı haline. Anlayamadım ki. Of. Normal yani, iyi yani.
İyi yine. Bak T, T yedi bu mu?
T yedi bu.
O sürdü mi burayı?
O mahvetti orayı. Derin işlemiş.
Evet.
Biz bayağı bir uğraştırdı. Güzel.
Ee, bu var, nasıl traktör değil mi?
<laughs> Manyak ya. T beş yüz kırk. Hem yeni kasa Diamond Command C V T şanzımanlı arkadaşlar, güzel bir traktörmüş. Benden geçer notu aldı. Şu tekerlerin haline bak, şu tekerlerin haline. Şu parçalanmış bak, tekerlerin haline bak. Nasıl zorlandı. Buraya ben o tezek gelir dedim. Şunun altında burada bir zarar ver diye düşündüm tezeyi. Ondan böyle atladım soldan ağrı. Bayağı onda bir sorun olmadı. Bu havada kaldı ama indirse iyiydi. Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. T beş yüz kırktan böyleydi. Benden geçer not aldı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.